Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni oyunum USpeed siz hızlandırın arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Güncelleme getirdim bugün. Çok uğraştığım bir güncellemeydi. En sevdiğim arabalar Tesla arkadaşlar. Şimdi güncelleme getirdiğim yere gideceğiz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar burada köprü değiştirdi. Köprü beta sürümünden diğer sürümüne geçtim. Ve burada arkadaşlar siz bunu hata olarak görebilirsiniz. Hata değil bunlar arkadaşlar. Bunlar insanların geçmesini zor. Her serverda bunlar farklı arkadaşlar. Bunlar biri şurada olur, biri burada olur mesela. Bunlar her serverda değişiyor. Bunu yakın zamanda düzelteceğim arkadaşlar. Aslında bu bug da değil ama kötü gözüküyor. Yarışçıların zorlanması için yapılan bir zorluk aşaması. Yarışmacılar biliyorsunuz ki arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Buradan devam ediyoruz. Buradan devam ediyoruz. Tabi oradan başlıyor. Tekrardan öyle gidiyoruz. Ve en sonunda buraya geri tekrardan dönüyor. Tekrardan yarışa katılmamak isteyenler varsa arkadaşlar buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Buraya geliyorlar arkadaşlar. Diyelim şuraya geldim. Yarışı bitirdim ben. Ya şuradan gidiyorlar. Yani şöyle gidiyorlar. Veya şuradan gidiyorlar. Bu arada arkadaşlar şurayı su olarak düşünenler olabilir. Burası suydu ama ben buranın altına blok koydum. Şuradan alta giden blok koydum. Suyun üzerinde yürüyormuş havası veriyor arkadaşlar. Burada yani şey yapanlar, yani ne desem, burada yani yarışı bitirenler arkadaşlar buraya oturuyor, dinleniyor veya şöyle yapabilirler arkadaşlar. Ve arkadaşlar ah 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 ve arkadaşlar şöyle yapabilirler. Ana ve arkadaşlar burada diğer kişileri yapabilirler. Bu arada arkadaşlar şu arabalar 4 tane var. Ama burada öyle gözüküyor. Oyunumuzun yeni olduğundan biraz hataları olabilir.
Evet, şu an hatada, şu an bug'da arkadaşlar. Durun, hemen ben server'ı shutdownlanacağım. Arkadaşlar, şöyle yapabilirsiniz shutdown'u. Eğer kendi oyununuzda adminseniz chat'i açıp iki nokta üst üste shutdown yapabilirsiniz. Böyle olunca serverınız yenileniyor. Shutdown dedim, gönder dedim. Server shutdown, shutdown to server diyor. Atacak, tekrardan giriyor. Orada arkadaşlar arabaları sürebiliyorsunuz. Oyunumuzda çok fazla bug var. Ben bunları bugün düzeltmeyi planlıyorum. Güncelleme bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.